Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere CoinTR borsasının yapmış olduğu iki bin yirmi beşi kutlamak amacıyla dört yüz Türk lirasına kadar ödül kazanabileceğiniz etkinlikle karşınızdayım. Aşağıya bırakacağım link üzerinden kayıt olursanız bu kampanyaya katılmış olacaksınız. Şimdi ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Aşağıya link bırakıyorum. Linke tıkladın, kaydını yaptın. Yeni katılımcılar için bu geçerlidir. yirmi Aralık'tan sonra üye olan arkadaşlar için geçerlidir özellikle. Şartları birazdan okuyacağız. Ne yaptın? Kaydını yaptın. K Y C işlemini tamamlıyorsun. Kimliğinin ön yüzünü, arka yüzünü, bir de selfie gönderiyorsun. K Y C işlemin çok basit bir şekilde onaylanmış oluyor. üç dakika, beş dakika sürüyor onaylanması. Ardından bu etkinliğe katılabilmek için hemen uygulama üzerinden gösteriyorum arkadaşlar. Uygulamada şöyle bir banner var. Bakın, e, CoinTR ile yeni yıl, yeni fırsatlar diyor. Bu banner'ı buluyorsun ve linke tıklıyorsun şu şekilde. Ha, ya da aşağıya link bırakırım, ona tıklayıp şimdi kaydol butonu geliyor arkadaşlar. Şurada yazan şimdi kaydol butonuna tıklıyorsun ve kayıt başarılı şekilde bir, e, yazı gelmesi gerekiyor önüne. Bunu aldıktan sonra yapman gereken şu, hemen kuralları basitçe okuyoruz. Bu kurallara uyduğunuz takdirde dört yüz T L'ye kadar, üç yüz elli, ma-, minimum üç yüz elli, dört yüz T L'ye kadar kazanç sağlayacaksınız. Hemen okuyalım arkadaşlar. Bakın yeni yıl yaklaşıyor ve kripto dünyasına adım atabilmek için işte size harika bir fırsat, e, sunuyoruz diyor. dört yüz T L'ye kadar ödül kazanma şansınız var. Borsaya üyeliğinizi yaptınız, K Y C işlemlerini yaptınız, geldiniz butona da tıkladınız. Birinci adım arkadaşlar, banka hesabınızdan, sizin adınıza ait olan bir banka hesabından Türk lirası yatıracaksınız. Bakın kripto para değil, Türk lirası yatıracaksınız. Minimum iki yüz elli T L civarında. Sizler isterseniz üç yüz T L, beş yüz T L civarında yatırın, çok daha rahat olur. Diyelim ki üç yüz T L yatırdın. Ben üç yüz T L yatırdım. İkinci adım, al sat işlemi yapman gerekiyor diyor. Bu al sat işlemini de basit bir şekilde yapıyorsun. Her borsada olduğu gibi al sat işlemini minimum beş yüz T L olacak şekilde. Tamam mı? Minimum beş yüz T L olacak şekilde. Kampanya süresi boyunca beş yüz T L minimum işlem. Yani üç yüz T L yatırdın. Hemen bir kere aldın sattın. Zaten altı yüz T L'lik bir işlem yapmış olacaksın. Bir kere daha al sat, e, işlemi yap. Ha, en azından garanti al kendini. Üçüncü adımda otomatik yatırmayı keşfedersen, yani otomatik yatırma planını oluşturursan ilk defa, bir de elli T L bundan kazanacaksın. Bunu yapmak isteyen arkadaşlar yapsın, yapmayan isteyen, yapmak istemeyenler kendisi bilirler. Bunu da göstereceğim size. Şimdi, e, kurallara bakacak olursak, bakın burası önemli. Şimdi kurallarda yalnızca yirmi Aralık iki bin yirmi dört tarihinden sonra kampanyaya kaydolan ve gerekli adımları tamamlayan kişiler ödül kazanacaktır diyor. Ee, ödüller etkinlik tamamlandıktan sonra beş iş günü içerisinde, e, ne yapacak arkadaşlar, sizlere dağıtılacak. Etkinlik sayfasına girip bu etkinliğe kayıt ol kısmına basmayan kişiler E, bu etkinlikten faydalanamıyor. O, özellikle o yüzden söylüyorum. Şimdi katıl ya da şimdi kaydol butonuna tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. E, etkinlik sayfasındaki e, katıl butonuna tıklayan kişiler de bu şartları kabul etmiş sayılıyor diyor. Yalnızca banka aracılığıyla yapılan e, yatırma işlemi geçerlidir. Dediğim gibi sadece Türk lirası yatıracaksınız. Herhangi bir şekilde kripto para yatıralım mı yatırmayalım mı diye sormayın. Kripto parayı saymayacaklar. Direkt T L, bankanızdan T L yatıracaksınız. Kendi adınıza ait olan bankadan yatırın arkadaşlar. Bu önemlidir. Ve U S D T veya T R'ye dahil olmak üzere tüm işlem çiftlerinde yapılan işlemler işlem hacmi olarak sayılacaktır. Yani al sat işlemi istediğin kripto parada yapabilirsin. Bu senin için, e, geçerli. Bu fırsatı kaçırmayın diyor. iki bin yirmi beşi kutluyor. CoinTR borsası sizinle beraber iki bin yirmi beşi kutluyor. Ee, şimdi bu adımları yapıyorsunuz. Bakın ben üç yüz T L buraya yatırdım. T L yatır butonuna tıklıyorsun. Bakın kripto değil arkadaşlar. T L yatır butonuna tıkladın. T L yatır butonuna tıkladıktan sonra kendi adına sadece bakın T L yatırma işlemi sadece kendi adına olan bir bankadan, e, T L yatıracaksın. E, burada hangisini kullanıyorsan, hangi bankada, pan-, bankaya yatırmak istiyorsan fark etmez. Ben Ziraat'ı seçmiştim. Şöyle tıkladım. E, buradan I B A N'ı kopyaladım. Bakın burada da T C K numarası size ait olan bir bankadan. Tamam mı? Çünkü borsaya buraya T C numaranız var. E, size ait olmayan bir bankadan buraya para gönderdiğinizde gelmeyecektir zaten. Ona da dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, buradan I B A N'ı kopyaladın. İşte buraya ne yaptın? üç yüz beş yüz T L yatırdın. Yatırdıktan sonra ne yapacaksın? Al sat işlemi yapacaksın. Ben al sat işlemi yapmıştım. Şöylece hızlıca bir şekilde göstereyim. Bitcoin al sat yapabilirsin. Bakın benim B T C şu anda, e, sat işlemi gerçekleşmemiş. Biraz sonra gerçekleşir. Hızlıca işte diyelim ki beş yüz T L mi yatırdın? Hemen hızlıca ister limiti kullan ister marketi kullan. Hızlıca al butonu basıyorsun. Daha sonra sat butonuna basıyorsun. İster Bitcoin alırsın, isterse Türk lirasından, e, destekleyen işte Dogecoin ya da U S D T, e, Türk lirasını diyelim ki U S D T al sat yapabilirsin. Şöyle hemen istersen U S D T al sat. Yani burada yapmış olduğun her işlemi sayacağız diyor. İlla bir kripto paranın adını vermiyor sana. Evet arkadaşlar, şimdi al sat işlemini yaptık. Neler yaptık bakalım. Paramızı yatırdık, al sat işlemini yaptık. Şimdi de otomatik yatırmayı keşfedin bölümünü göstereceğim sizlere. Bunu nasıl yapacaksınız? Bu da önemli. Eğer bunu da yapmak isteyip de elli T L kazanmak isteyen arkadaşlar varsa burayı dinlesinler. Şimdi şurada adam ikonuna tıklıyorsun. Adam ikonuna tıkladıktan sonra otomatik yatırma bölümü var. Buraya tıklıyorsun. Burada arkadaşlar mesela aylık, gününe göre değil de aylık diyelim. Aylık seçtiniz. Şurada ayın belirlenen, belirlenen bir gününü yazabilirsiniz. bir ile yirmi sekiz arasında diyor. Mesela sen buraya yirmi beş yazdın. Hemen onu da yazalım.
Şöyle yirmi sekiz yazdık. Diyelim ki saat yirmi üç otuzda aylık her ayın yirmi sekizinde saat yirmi üç otuzda on dolarlık minimum on dolar olması gerekiyor. Mesela dokuz yazdığınızda olmuyor arkadaşlar. Bazen sıkıntı yaş-, yaratabiliyor. dokuz diyelim mesela. Emir oluşturun. Ee, emir şöyle dokuz, on diyelim. on dolarlık U S D T'niz on-, olması gerekiyor hesabınızda. Nasıl olacak? T L'yi U S D T'ye çevirirsiniz. Emir oluşturdunuz. Bu emri oluşturduğunuzda coin ekle diyor. Bir saniye, coin eklememişim. B T C'yi ekleyelim. Tamam, manuel yapmışım arkadaşlar, pardon. Ee, önerilen kısmından da yapabilirsiniz bunu. Bu ayın işte, e, her ayın yirmi sekizinde saat yirmi üç otuzda on dolarlık Bitcoin al şeklinde emir girdim. Bunu iptal edeceğiniz zaman bir ay sonra olsun. Çünkü biz ödül kazandıktan sonra, e, hesabımıza elli T L ekledikten sonra bunu iptal edersin. Emri oluştur bölümüne tıklıyorum. Onayla bölümüne tıkladım. Bakın burada toplam yatırılan, burada on dolarınızın minimum on dolar, dokuz dolar işte on dolar olması gerekiyor. dokuz olduğunda hata verebiliyor arkadaşlar. on dolar olduğunda ne yapacak? Otomatik olarak Bitcoin alımını gerçekleştirmiş olacak. Ee, sizler bir ay sonra bunu iptal edebilirsiniz ya da sonlandırabilirsiniz. Tekrar almaması açısından. Bitcoin aldıktan sonra arkadaşlar Bitcoin'i T L'ye, e, şey yaparsınız, satarsınız. Yatırdığınız parayı da etkinlik bitene kadar, bakın beş Ocak'ta bitecek etkinlik. Etkinlik bitene kadar buradan çekmiyorsunuz. Hemen etkinliğe dönüş yapalım şuradan. Şöyle arkadaşlar, etkinlik ne zaman bitecek? Bakın burada etkinlik kuralları var. beş Ocak'ta bitecek. Etkinlik beş Ocak'ta bitiyor. Siz altı Ocak'ta paranızı çekersiniz. Etkinlik bitene kadar buradan parayı çekmeyin arkadaşlar. Bu etkinliğe katılın. Etkinlik güzel. dokuz, sekiz dokuz gün var. Şu an on gün görünüyor ama ben videoyu yarın ya da bir gün sonra yükleyebilirim. Etkinliğe katılın, kaydınızı tamamlayın, görevleri yapın. Sizler de dört yüz T L'ye kadar. Hadi otomatik yatırmayı anlamayan arkadaşlar varsa onu yapmasa da elli T L'yi almasa da olur. üç yüz elli T L kazanın arkadaşlar muhakkak. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Linkleri aşağıya bırakacağım. Açıklamalar kısmına, oradan kaydınızı yapın arkadaşlar. Oradan kayıt olursanız bu etkinlikten faydalanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hoşça kalın.